Hem tartışacağız. Peki Fenerbahçe'nin Beşiktaş'ın peşinde olduğunu görüyoruz sevgili Ahmet Ercanlar. Evet. Ama futbol, ama hatalar Emre Belözoğlu'na şöyle yaptırıyor.
Evet, maçın ilk devresinde Fenerbahçe bence bu sezonun en iyi futbolunu oynadı. En az 9 tane karşı karşıya top kurtardı. Ertuğrul inanılmaz bir futbol oynadı hakikaten. Ve Fenerbahçe o keyfi izleyenlere bu sezon ilk kez bu kadar fazla verdi. Ama ikinci devre tabii, şimdi lig o kadar kısa aralıklarla oynanıyor ki maçlar. İkinci devre biraz rolantiye aldı Fenerbahçe oyunu. Çünkü hafta içi çok çok önemli bir deplasmana gidecek ve muhtemelen kendilerini çok zorlamamalarını istedi Emre Belözoğlu oyunculardan. Daha rolanti oynamalarını istediler. Ama Fenerbahçe'yi rolanti oynamak yaramıyor. Çok net bir şekilde rolantiye aldığı zaman oyunu Fenerbahçe sıkıntılar yaşıyor. Bugün de ikinci devrede o sıkıntıları yaşadı. Harun da biraz maç eksiği nedeniyle iyi oynayamıyor. Hatalar yapıyor. Oradan da bir sıkıntısı var Fenerbahçe'nin. Ama genele baktığımız zaman Emre Belözoğlu ile her hafta daha iyi oynayan bir Fenerbahçe olduğunu görüyoruz. Her hafta biraz daha ileriye giden Fenerbahçe olduğunu görüyoruz. Ve bu futbol devam ederse, Fenerbahçe son 5 maçını kazanırsa bence şampiyonluk için de çok ciddi bir aday.
Ama Ahmet burada şey de çok değil mi? Yani Kasımpaşa'nın kalitesi de çok önemli. Yani Fenerbahçe'nin oynadığı futbola bakarsan yani Kasımpaşa'nın bu sene kadro dışı bıraktığı ve sattığı futbolculara bakarsan elindeki kadro çok yetersiz ve bu Alanya maçı için asla ölçü olmaz.
Kesinlikle.
Yani Fenerbahçe son dakikada işte Harun'un çıkarttığı pozisyon olmasa belki bir puanla ayrılacak, havlu atacaktı yani.
Kesinlikle aynı fikirdeyim. Şimdi aynı fikirdeyim de şöyle bakıyorum ben.
Yani ligin maçın ikinci yarısında Kasımpaşa 1-0 galip.
Fenerbahçe, evet, şöyle ifade edeyim. Fenerbahçe daha kötü takımlara karşı da Kadıköy'de maç ve puan kaybetti.
Evet.
Yani Fenerbahçe en azından bir umut verici futbol oynuyor. Keyifli bir futbol oynuyor. Yani ne oynadığını bilen.
Ya hazır söz Ahmet Ercanlar'dayken şunu sormak istiyorum. Kasımpaşa'nın verilmeyen penaltı ve kırmızı kartı, <laughs> offside çizgisi, bunlar Fenerbahçe'nin aleyhine olmuş olsaydı sen nasıl bir başlangıç yapardın?
Tamam, sen şimdi ben konuşayım.
Allah aşkına lütfen ya, lütfen ya.
Ben konuşayım. Tamam. Ben şöyle, sen not al. Ben konuşayım şimdi.
Ya neyin notu ya?
Sen notlarını al.
Sen bunlar Fenerbahçe'nin aleyhine olmuş olsaydı nasıl konu?
Ondan sonra bak not al diyorum. Not al, konuşayım.
Fenerbahçe tamam ilk yarı oynadı. İkinci yarı Fenerbahçe için kalan maçlar için yeterli değil.
Not al, konuşayım. Anlatayım sana. Bülent Uslu hakikaten çok önemli bir şahsiyet.
Bugün Fırat Aydınus'la 3 puan kazandınız. 3 puan.
Çok önemli bir şahsiyet. Beşiktaş yönetimi, tamam mı? Sosyal medyayı vermiş bunların ellerine, tamam mı? Oradan ülke futbolunu dizayn etmeye çalışıyorlar, tamam mı?
Şimdi bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ya bir dakika kardeşim ya. Allah Allah.
Benim elime sosyal medyayı kim vermiş?
Ya müsaadenle sözümü tamamlayayım.
Ahmet Ercanlar. Bak iftira atma.
Türkiye'de bak sosyal medyadan Türk futbolu yönetiliyor.
Benim elime sosyal medyayı kim vermiş? Bak yalan konuşma.
Ya siz sabahtan akşama kadar yalan konuşuyorsunuz kardeşim.
Yalan konuşma, iftira atma. Tamam mı?
Ya sabahtan akşama kadar yalan konuşuyorsunuz.
Bilmediğin bir şey konusunda konuşma.
Yok Thiam'a 2,5 milyon şey verecekmiş Tahir Kum.
Evet.
Veriyor mu Fenerbahçe?
Yok, kesinlikle yok.
Kasımpaşa Başkanı'yla konuştum. Veriyor ama niye yalan söylüyorsunuz
Kim peki? Kim? Belge var mı belge?
Ne?
kardeşim? Utanmıyor musunuz?
Siz Kasımpaşa yöneticisiyle görüşmüşsünüz.
Bakın.
Neden yalan
Evet.
Belge verdi mi size?
söylüyorsunuz?
Ya sizde her şeyin belgesi oluyor mu Bülent?
Neden yalan söylüyorsunuz sosyal medyada?
İrfan Can Kahveci için
Ben
Bülent'ciğim.
bakın İrfan Can Kahveci için bugün Fenerbahçe yöneticisi maçtan önce çıktı, açıklama yaptı.
Artık bıktım ya bunların yalanlarından. Sabah akşam yalan.
Evet.
Bile bile yalan konuştu. KAP bildirimi var. Göksel Gümüş'ten açıklaması var.
Yalan olduğunu belgesi var mı sende?
KAP bildirimi var işte
Kap bildirimi var abi.
Var mı sende var?
Fenerbahçe'nin şeyine göre, işte başarısına göre 1 milyon euro verilecekti.
Bak,
Göksel Gümüş'ten açıklaması var.
O
Daha ne olsun ya?
Ya o ne
Başakşehir'den bahsediyor.
ya bir şey söyleyeyim.
ifade eder? Başakşehir ile Kasımpaşa'nın ne ilgisi var?
Bak şimdi Kasımpaşa Spor Kulübü'nden Fatih Saraç'ın
Kasımpaşa'yla ne alakası var Başakşehir'in?
İrfan Can Kahveci
Allah aşkına ya.
açıklaması.
için söylüyorum ben.
Ya 2 dakikada
Bugün
Ya bir şey
ne olur
Fenerbahçe
söylüyorum ben.
yapma.
yöneticisi Türkiye'nin
Bülent
Açıklamadan yürüyor.
karşısına çıktı ve yalan konuştu. KAP bildirimi var. Göksel Gümüş'ten açıklaması var. Buna rağmen bile bile yalan konuştu.
Kap bildirimde ne yazdığını söylüyorum.
Bak az önce Ahmet Ercanlar iftira
Bir dakika, bir şey söyleyeceğim.
İrfan Can'la ilgili 1 milyonluk başarı, bir dakika kardeşim, 1 milyonluk, ben kap bildirimde yazanı okuyorum.
attı. Bak Ahmet Ercanlar
1 milyonluk başarı bonusu vardır.
Yalnız Ahmet bir şey söyleyeceğim. Bir dakika, bir dakika. Şimdi bir dakika, bu moderatör olarak müdahale etmek zorundayım.
Şampiyonluk bonusu vardır denmiyor. Yalan söylemeyin.
Ahmet, yani yalan konuştu, yalan konuştu ifade ederken kendimizin elinde belgesi bilgisi olmadan kendi inandıklarımızla hareket ederken başkalarına yalan konuştu
Yalan söylüyorlar ama o zaman iddia sahibi belgesini ortaya koyacak.
Ben
derken ne olur dikkat edelim çünkü hukuk
şimdi 1
İddia sahibi koyacak
kurallarına
Şubat, çok
ortaya
bağlıyız.
özür dilerim bir saniye.
belgesini.
1 Şubat 2019 Ahmet Ercanlar diyor ki Cagney'in sözleşmesindeki şampiyonluk bonservisini etik dışı buluyorum. Diyelim ki Galatasaray ile Kasımpaşa son hafta oynayacaklar.
Sosyal medya işte. Sosyal medya abi. Biz sosyal medya programı yapıyoruz ya.
Kasımpaşa Galatasaray'dan gelecek.
Vallahi billahi.
3 milyon euroyu mu tercih eder yoksa galibiyet ücretini mi tercih eder? Bir sosyal medya değil, senin bir tane kanalda çıkıp yapmış olduğun yorum bu.
Sosyal medya. Evet, evet.
1 Şubat 2019'da.
Tamam. Tamam peki.
Geçen hafta Ahmet Ercanlar dedi ki ne olmuş İrfan Can Kahve?
Evet.
Ve bugün de diyor ki Ahmet Ercanlar yöneticilerin işte Beşiktaş'ın sosyal medyayı Bülent Uslu'nun eline vermiş mi?
Evet. Evet, evet.
Bülent Uslu bağımsızdır kardeşim. Yalan konuşma.
Tabii çok bağımsız, çok bağımsız.
Bülent Uslu kimsenin adamı değildir.
Harika. Çok harika.
Bugüne kadar kimsenin adamı da olmamıştır.
Tamam, güzel şovunu yaptın Bülent.
Yalancı ve iftiracısın. Bak net söylüyorum sana.
Çok güzel şovunu yaptın. Tebrik ederim. Yarın bunu paylaşırsın Twitter'ında. Harika olur. Müsaadenle anlatayım. Sen notunu al. Bir defa ben o programda söylediğim şey çok basit. Kasımpaşa ligin orta sıralarında hiçbir iddiası olmayan bir takım. Geçen hafta Başakşehir Fenerbahçe oynarken düşme potasındaydı. Aradaki farkı anlayamayacak kadar sosyal medyayı kendinizi kaptırmışsınız. Rahat olun ya, bırakın.
Neyi anlayamamışız?
Arada dağlar kadar fark var.
Bir anlat bakalım. Neyi anlayamamışız?
Onun arasında dağlar kadar fark var.
Neyi anlayamamışız?
Müsaade et. Bak Fenerbahçe konuşacağız.
Diyorsun ki bu tarz sözleşmeler TFF'den geri dönmesi gerekiyor diyorsun.
Ben o zaman bir iddiada bulunuyorum. Türkiye Ligi'nde Tahir Kum bir soru soracağım.
İrfan Can Kahveci için hiçbir şey söyleyemiyorsun.
Bülent'ciğim peki İrfan Can Kahveci için böyle bir sözleşme olduğunu biliyor musun sen?
Evet,
Öyle bir şey
Bakın
kapta var, kapta
yok.
orada bak şimdi Diagne ile bir dakika bir şey söyleyeyim.
var ve Göksel Gümüş'ten açıklaması var.
Diagne ile İrfan Can Kahveci'nin sözleşmesi arasındaki fark biri şampiyonluk bonusu, öbürsü başarı bonusu. Yani Avrupa
Başarı bonusu ya. Kapta.
Başarıdaki kıstas ne? Başarıdaki kıstas ne?
kupalarına gitmek, Şampiyonlar Ligi'ne gitmek, bunların tamamen hepsi bir başarı bonusu olarak.
Allah Allah.
Tahir abicim şöyle yazıyor.
Birincisi bu.
Ben gruba da attım orada.
İkincisi bir şey söyleyeyim.
Ben gruba da attım. Herkesin önünde de var. Transfer bedeline ilaveten futbolcumuzun kulübümüzde oynadığı süre boyunca gerçekleşecek sportif başarılarımıza bağlı olarak azami 1 milyon euro Artı KDV bonus bedeli Medipol Başakşehir FK kulübüne ödenecek.
Burada şampiyonluk nerede yazıyor?
Bak şimdi, bak şimdi, bu şimdi bak Diagne
Şampiyonluk nerede yazıyor?
Belki
hikayesi
Sportif başarı nedir abi?
asist kralı olursa var diye
arkadaşlar
Tamam,
biliyorum.
Başakşehir
Ama bir dakika şimdi.
Belki gol kralı olursa var.
Fenerbahçe için üçüncü olmak,
Belki başka bir şey var.
Abi sportif.
dördüncü olmak, ikinci olmak sportif başarı. Bu mu yani? Bunu mu anlamamız gerekiyor burada?
Bir dakika şimdi. O zaman üçüncü.
Fenerbahçe için başarı şampiyonluktur abi.
Ya müsaadenizle Tahir Kum'a bir soru soracağım.
Kimi kandırıyorsunuz ya?
Bir dakika Tahir abi.
Tahir Kum, Türkiye Ligi'nde doping kontrolü yapılıyor mu?
O zaman sportif.
En son ne zaman yapıldı? Ben ligin son 5 haftasında bakın artık şüpheyle izliyorum. Bazı kulüplerde çok sakatlıklar oluyor. Çok fazla efor sarf ediyorlar. Ne zaman doping kontrolü yapıldı? Yapılacak mı? Bu doping kontrollerinin yapılması gerektiğini düşünüyorum.
Normalde her hafta yapılıyordu.
Bu
yapılıyor.
Değişti mi?
Normalde her hafta bir şekilde kura
Şimdi
Kurayla çekilir.
çekiliyor,
abi
Kura
yapılıyor.
tekrardan
çekildikten
İki tane
sportif.
sonra iki oyuncuya
futbolcudan her hafta
Abi şimdi
çıkar.
idrar testi alıyorlar.
bir şey söyleyeceğim. Tekrar sportif başarıya dönersek şimdi o zaman
Alınır.
hepsi değil de seçilen futbolcular.
üçüncülükte
İki tane futbolcu.
Kura çekilir abi. Her hafta her maçta
tamam yani bu niye
o zaman
kura çekilir.
açıklanmıyor peki?
sportif başarı şimdi şampiyonluktan hariç ikincilikte, üçüncülükte, asist krallıklarında falan da veriliyorsa ben ne diyeyim abi?
Hayır siz şunu mu diyorsunuz ya Fenerbahçe şunu mu karıyor?
Hayır, hayır, hayır.
Fenerbahçe hayır dur.
Ben hiçbir şey kastetmiyorum.
Tamam
Ben
Diyorlar ki
bir saniye dur.
sadece sözleşmede
Başakşehir maç sattı diyorlar Fenerbahçe.
İrfan Can Kahveci,
Bunu ima ediyorlar.
ya Cem başka tarafa çekme.
İrfan Can Kahveci Fenerbahçe'ye.
Benim
Hayır ne demek o?
Bakın şu da olamaz mı?
söylediğim şu.
Mesela İrfan Can Kahveci'nin 34 müsabakanın 25'inde ilk 11'de oynuyor olması da bu
Buyur abi.
Fenerbahçe'nin sportif başarısı deniyor.
başarı olabilir. Bak sportif başarı, onun kendi açısından
Fenerbahçe'nin.
Abi
da başarı. Ya içeriğini
Fenerbahçe'nin sportif başarısı değil abi.
Tek başarı
bilmeden
Bakın Tahir Bey,
şampiyonluktur.
Bülent
Tahir Kum, Sayın Tahir Kum. Geçen hafta siz burada mıydınız? Bir pazar yoktunuz, pazar hangi gün açıkladım bilmiyorum. Göksel Gümüşdağ'ın röportajını burada açıkladık.
Atilla Gökçe'ye yaptığı.
Göksel Gümüşdağ dedi ki Fenerbahçe şampiyon olursa İrfan Can Kahve için ayrıca artı 1 milyon euro da bonus alacağız dedi. Başakşehir Kulübü'nün başkanının böyle net bir ifadesi varken neyi tartışıyorsunuz?
bir şey söyleyeyim.
Hayır o ne demek?
Kelimeleri eğip bükmeyin.
Tam o
Bir şey söyleyeyim.
Kelimeyi eğip bükmeyin.
ne demek? O ne demek? Fenerbahçe bir saniye Fenerbahçe şimdi bir saniye abi.
Senin için bak Bülent Fenerbahçeli yönetici için bizzat yalan konuşuyor diyorsun ama Göksel Gümüşdağ'ın hikayesiyle ilgili de bir gazeteciyi bir şekilde referans
Abi bir gazeteci değil.
Gazeteci bana sosyal
gösteriyorsun.
Ama
Ya
Atilla Gökçe abi.
medyayı
bak şimdi
Bülent Uslu için fark etmiyor.
yöneticiler tarafından yönettiğini
Bülent'ciğim bir kere
Beşiktaş'ın zengin
söyledi.
Ya Fener
senin
olsun da ne olursa
O
ya şunda
Fenerbahçe
olsun.
ne var arkadaş?
gazeteci sosyal medyayı yöneticiler, Beşiktaş yöneticileri tarafından yönetti.
Fenerbahçe ya biz Başakşehir'le ne
Ya bakın
Bak Bülent
zaman abi bir saniye.
başarıya giden her yol mübahtır kardeşim.
Uslu, Ahmet Ercanlar bir daha söylüyorum sana.
Beşiktaş, siz başarıya giden her yol mübahtır diyorsunuz.
Bülent Uslu kimsenin adamı değildir, Beşiktaş'ın adamıdır.
Bir şey söyleyeceğim.
O zaman iddia ediyorum.
Bunu kafana kazı.
Mensah için başarı bonusu var.
Biz Bülent
Kayserispor'da dün oynadığı futbolda gördük. Başarı bonusu var, o yüzden oynamadılar. Alın yalansa sizin gibi ben de yapıyorum aynı şeyi. Yalan söylüyorum.
Ya sen kendini rezil
ya bir saniye
Sen kendini rezil ediyorsun.
ediyorsun şu anda. Kayseri Spor'la.
İrfan Fenerbahçe
Yalan söylüyorsun çünkü.
Bugün biz maçın içeriğini konuşmuyoruz.
ne zaman oynadı Başakşehir'le? Geçen hafta oynadı değil mi Fenerbahçe Başakşehir'le? İki hafta önce, iki maç önce oynadı. Şimdi bunu şampiyonlukla bilmem ya Fenerbahçe gelecek, Başakşehir'i ayarlayacak, para verecek. İrfan Can'a bir futbolcuyla bu olur mu ya? Ya Allah'ını sever. Şimdi bak ne Bülent'in söylediği ne Ozan'ın söylediğini diyoruz.
Ya bakın ahlak çok önemli abi burada.
Hayır. Akılla,
Ya kulüpleri böyle
Ya ben ne demişim abi?
mantıkla izahlı bir tarafı yok.
Ben direkt şeyi okuyorum, sözleşme.
Hayır hayır. Bak ama o dediğin de şu.
Ben sonuçta o böyle yaptı, bu böyle yaptı falan demiyorum.
Bir bitireyim ama. Hayır hayır. Tamam sen öyle dedin.
Ben sadece sözleşmeyi okudum.
Tamam ama bak şu doğru değil.
Yani hayır, daha öncesinde konuşulmuş.
Bak Fenerbahçe bak bir futbolcu alıyor.
Daha önce konuşulmuş mevzu.
O futbolcuyu da çoğu maçta aldığından beri oynatmadı. 5-6 maçtır oynatıyor. İkinci yarı aldı. O 20 maç vardı. 5 hafta kaldı. 5 haftadır oynuyor İrfan Can.
Yani Fenerbahçe'nin 10 maçında oynamadı zaten. Şimdi bunu hayır diyorsun ya bu şimdi şunu demeye hayır şunu demeye getiriyor.
Yani 24 maç oynarsa bonus almıyor yani.
Hayır abi alıyor da. Şimdi bu adam diyelim ki Başakşehir'e kadar Fenerbahçe normal şartlarda Başakşehir zaten yenecek bir takım. Ya da şampiyon oldu etti. Ne oldu hani Fenerbahçe şu an hala geri. Sizin kastettiğiniz şey sanki Başakşehir bilmem.
Ya şimdi Cem Küçük. Şimdi bak sevgili Bülent.
Olur mu böyle şey ya? Yapmayın yani.
Bak bir şey söyleyeceğim. Ya Allah rızası için şunu düşünün ya.
Yapmayın yani.
Başakşehir kulübündesiniz. Maçtan bir gün önce Göksel Gümüşdağ, Aykut Kocaman işte neyse teknik ekip bir araya geliyorlar. Arkadaşlar ya biz yarın Fenerbahçe'ye yatalım. Tamam mı? Şu İrfan Can Fenerbahçe şampiyon olursa biz buradan 1 milyon euro daha para alacağız.
Yok, onu söylemeye çalışıyorlar işte. Ya.
Bir de
Ya buna aklınız yatıyor mu ya?
Tamam.
11 futbolcu
Bu akla yatacak bir
Şimdi cevap
Abi
mantık mı ya?
bir de
Ya hakikaten bunu var ya düşünmek.
akıllar ama zaten.
Şimdi cevap vereyim.
Ya
Cevap vereyim.
Abi akıllar ama zaten.
bunun normali var mı?
Algı
Mantığı
Bakın şimdi.
yapsınlar da
var mı ya?
Bir saniye cevap vereyim.
nasıl olursa olsun.
Şimdi maçtan önce Fenerbahçe yöneticisi çıkıyor, bir takım açıklamalar yapıyor.
Yeter ki algı yapsınlar.
VAR operatörünün ailesine varıncaya kadar.
Ya oraya konu geliriz. Bunu
Ondan
Tamam
şurayı bir bitirelim ya.
saniye
evet
Şurayı bir
ya
söylesin.
müsaade
tamamlayalım ya.
Bülent
Ya şurayı bir tamamlayalım ya.
ederseniz bir cevap vereyim.
Allah'ını seversen senin
Tamamlayalım.
Şuradan bir
Bülent,
Ya siz
çıkalım şuradan.
senin başkanın ya Bülent başkanın hafta içi ne söyledi gördün mü?
futbolun içinden gelen insanlar olarak Aykut Kocaman'ın Fenerbahçe maçında cevap veriyorum.
Bülent başkanın hafta içi ne dedi?
Müsaade eder misin?
Başkanın hafta içi ne dedi başkanın? Bütün gazetelerde Perşembe günü manşetti senin başkanın. Bütün gazetelerde. Ne dedi?
Şimdi bak.
Algılar, hakemler yiyor.
Yahu bak bir sağdan bir sağdan bir
Neler söyledi ya?
Beşiktaş için her şey mi bu abi?
soldan geliyorsunuz bak.
Her şey yapabilirler.
Bir sağdan bir soldan. Ömer Faruk Bey'e cevap vereyim.
Ya hakikaten nefret ettirdiler ya.
Şimdi bakın. Aykut Kocaman'ın Başakşehir Fenerbahçe maçında stoperlerini oynatmayıp orta sahadaki oyuncularını stoper olarak çekmesi, Dembaba'yı kadro dışı bırakması,
Anlattı onu. Anlattı onu Ömer Faruk abi.
Chadli Belçika milli takımında ilk 11 oynayıp onu yedek, bir müsaade edersen tamamlayayım.
Oruçtan gitti. Demba Ba oruçtan gitti. Anlattı ya adam kendi hafta içi bağlandı anlattı bize.
Fermuar çekti ya Demba Ba, fermuar çekti, fermuar.
Ya oruç tutuyor adam oruç.
Kapak fotoğrafı. Ha, <laughs> oruç tutuyor, fermuar çekti, kapak fotoğrafını öyle yaptı,
Ya son maç oruç tut. Hayır. Ya
Ya
öyle mi?
adama Aykut ya bir saniye Ömer abi ben anlatayım.
konuştuğuna zaman Demba Ba'yı bağlayan bir şey mi var?
Ömer abi ya Ahmet bir saniye.
Ya kapak fotoğrafı fermuar çekti adam, fermuar.
Ya söylüyor bak adam oruç tutuyor.
Bu ne demek ya?
O maçta oruç tutma diyorlar. O da hayır ben inancımdan taviz vermem diyor. Ajax'lı Ziyech gibi, Mazrui gibi, şey gibi.
Ama şimdi ona da bir açıklık getirelim. Bu haber üzerine Aykut Kocaman aradık bizi. Daha doğrusu kendisi görüşmek istedi. Aykut Kocaman'la bir görüşme yaptık. Aykut Kocaman dedi ki ben daha önce de Sow da benim yanımda oruç tutuyordu. Hiçbir zaman böyle bir problem olmadı. Ankaraspor'da, Malatyaspor'da, Konyaspor'da yani oruçla ilgili benim hiçbir futbolcuların aramızda böyle bir şey olmadı.
Evet. Hikaye uyduruluyor ya. Hikayeler uyduruluyor.
Yani bizim dedi bu konuda bunu dedi sizinle rica ediyorum dedi. En ufak böyle bir şey yaşamadık. Peki hocam dedik yani biz değil.
Ya.
Ama dedim ki Aykut hocam, hocam siz bizim kendi yerinize bizi koyun. Yani bir futbolcunuz böyle bir fermuar resmi koyuyor. Ağzını kapatıyor. 6 saat sonra onu kaldırıyor, bir ayet-i kerime koyuyor. Ramazan ayı. Bu daha önce de oynadığı takımlarda böyle bir oruç söz konusu olmuş. Yani bunlar bir de dedi ki ya bizim kulübümüz asla böyle bir şey olmadı dedi.
Evet daha önce de olmuş.
Biz Aykut Kocaman'a itibar ederiz. Onu öyle kabul ediyoruz. Ancak Demba Ba'nın Başakşehir'den ayrılma sebebi şu. Yani takım bütünlüğünde oradaki oyuncularla bir uyum sağlamıyor. Yani Başakşehir gol atıyor, Demba Ba sevinmiyor. Oyuncularla bir araya gelmiyor. Yani kendini biraz orada böyle yok.
Bu sizin iddianız mı? Bak benim iddiamı da söyleyeyim, duyduğum şeyi.
Ha.
Demba Ba maç günü bütün oyuncuları topluyor. Abilik yapıyor. Bu maçı kazanmak zorundayız. Kümede kalmamız için çok önemli bir maç deniliyor. Ondan sonra sebebini bilmediği bir nedenden dolayı kadro dışı bırakılıyor.
Ay Aykut Kocaman da diyor ki orada, ben devamını getireyim.
Bizim duyduğumuz iddia da bu yani.
Aykut Kocaman diyor ki hayır bu maçı kazanmamamız lazım.
Şimdi masal anlatmayalım. Sonuca gelelim. Sonuç şu. Bu adam Beşiktaş maçında Demba Ba Beşiktaş maçında 70.
Küme düşelim diyor. Bülent Uslu gerçeği diye bir şey var ya gerçekten. Hakikaten. Ya inanamıyorum ya.
dakikada oyuna girdi. 76. dakikada golünü attı. Tamam mı? Bu adam böyle bir adam. Kenarda ilk 11'de oynasın demiyoruz. Kenarda oturtursun. Tamam mı?
Ya buna teknik heyet karar ver.
80. dakikada koyarsın.
Ya Bülent bak sen şu an bak.
Ya teknik adam işte bir anda kadro dışı bırakınca bunun
Sen şu an şampiyonluğu bak. Şampiyonluğu kaybet.
Ya vallahi
Ya bir saniye.
açıklaması yok. Bunun
Bak
artık
açıklaması yok.
şampiyonluğu kaybeder misin?
şeyi konuşuyoruz ya.
Ona bak.
Kahvehanede yaparlar ya dedikodu.
Ömer abi bir saniye bak.
Vallahi bak kahvehanedeki dedikoduları konuşuyoruz artık burada.
Sen şimdi bak şunu demeye git bak. Çok yanlış, çok yanlış bir şey yapıyorsun.
Ayıp ya.
Ya az önce Ömer
Bak sen
Ya gidin kahvehanede yapın abi
Faruk Bey'in açıklamalarına niye aynı şeyi söylemedin o zaman?
tamam ya Ahmet bir saniye müsaade etsene.
dedikodularınızı.
Niye aynı şeyi söylemedin?
Kahvehanede yapın abi bunları dedikoduları.
Bak sen şunu bak Ahmet Bülent
İşine gelene kahvehane, işine gelmeyene şey tabii.
Kahvehane abi.
bak şunu yapma. Bugün şimdi şunu yapmak doğru değil. Yani dediği gibi Başakşehirler toplandı. Aykut dedi ki Fener'le maçınız var satın. Yenmeyin. Veya bir saniye ya bir saniye öyle dedin demiyorum ya.
Ya bak.
Ama algı bu. Göksal Gümüşdağ geliyor bilmem ne. Fenerbahçe iyi oynadı o gün yendi. Başakşehir de yenebilirdi. Fenerbahçe ya siz de yendiniz Başakşehir'i 3-2.
Üç kere yandılar ya.
3 kere ya şeyde dolayısıyla bunu yenmede hayır ne ya böyle bir işçi ima etmek şey
3 kere yendik.
Şimdi bakın Ömer Erdoğan Galatasaray Hatayspor maçından sonra ne paylaşımı yaptı?
yapmak yani
Ya biraz
Çıktı dedi ki bize cevap verdi bize. İşte kirli pencerenizden bakmayın.
Çünkü herkese iftira atıyorsunuz.
Bir dakika kardeşim ya, bir dakika.
Gelecek herkese iftira atıyorsunuz.
Ömer Erdoğan böyle bir paylaşım yaptı değil mi?
Atmadığınız iftira.
Kirli pencerenizden bakıyorsunuz diye.
Beşiktaş kazansın da yeter.
Peki birazdan konuya geleceğiz. Gaziantepsporlu oyuncular.
Ya.
Cam çok mu temizmiş? Tertemiz miymiş cam?
Beşiktaş'ın eski kalecisi arkadaşlar.
Günay Güvenç kaleci. Eski kaleci iyi bilir.
Kaleci Güvenç Beşiktaş'ın eski kalecisiymiş.
Eski yedek kaleci iyi bilir.
Eski kalecisi bir şeylere karışmış.
Günay Güvenç.
Evet.
Şeyleri, iddialarını birazdan konuşacağız.
Onu burada
Cam çok mu temizmiş? Tertemiz miymiş?
ben şu
valla
iyi de Ömer Erdoğan
Fenerbahçe'yi
Her şeyi kapatın.
Ama bak Bülent.
Her şeyi kapatın.
Beşiktaş'ın eski kalecisi bir olaya karışmış. Kendisi de ne yaptığını da bilmediğini iddia ediyor. Ben biraz futbol konuşacaktım açıkçası da yayının
ben de bir şey söylemek.
Ya bırakmıyor ki futbol
başında şimdi
Ya bir
konuşalım.
konuşmayı düşünüyorduk
futbol konuşalım.
Daha ikinci cümlede araya giriyor kardeşim.
bu haftaki ama Sivas maçından gelen bu serüveni ama ben hakikaten şunu söylemek istiyorum yani.
Biz hayata
Şu an Fenerbahçe Beşiktaş kardeşliğinin bozulduğunu görüyorum. Bugüne kadar hiç girilmeyen bir konulara girildiğini görüyorum.
ne kardeş ya?
Yani burada tabii ki gene yani
Hangi konuda?
Şimdi madem öyle
Galatasaray'ın büyüklüğü ortaya çıkıyor.
Ben
dedim ben
Yani burada
Fenerbahçe'yi bir abi şu maçı bir yorumlayalım ya.
sana cevap vereyim. Bir dakika cevap vereyim.
daha
Dün Kerem İnan
Birazcık maçı konuşalım ya.
konuşamadık ki daha cevap verecek.
Beşiktaş Sivasspor Beşiktaş'ın maçı varken Galatasaray'ın da Antalyaspor'la maçı vardı.
Sizin Kayseri maçınız vardı.
Beşiktaş Kayseri maçı oynanırken Kerem İnan paylaşım yapıyor Beşiktaş'la alakalı.
Beşiktaş'la alakalı paylaşım yaptım.
Yani Beşiktaş o kadar büyük ki, o kadar hat bildiriyor ki kendi takımını izlemeyip Beşiktaş'ın maçını böyle izlettirirler adama işte.
Şimdi bitti mi?
Böyle izlettirirler adama.
Bitti mi şimdi? Şöyle bir durum var. Sevgili Sabri Ugan'ın şöyle bir tarzı var. Tweetleri konuşmuyoruz. Sevgili Oğuz Altay burada. Sen diyor şunu mu yazdın diyor. Ey diyor Bülent Uslu diyor. Sabri Ugan araya giriyor. Diyor ki bir dakika diyor. Tweetler diyor herkesin diyor kendini bağlar diyor.
Tahir Kum bir şey soruyor Bülent Uslu'ya. Diyor ki Bülent Uslu sen bunları bunları dedin mi diyor. Tweetinde de diyor bunun tam tersini demişsin diyor. Sabri Ugan diyor ki bir dakika Tahir Kum. Tweetler diyor yazanı bağlar diyor. Şimdi geliyoruz. Sevgili Bülent Uslu herkesin tweetine had bildirmeye çalışıyor. Bak Bülent Uslu sen kimseye had bildiremezsin.
Sen Podolski'yi konuş, Podolski'yi.
Beşiktaş da kimseye had bildiremez.
Bir dakika.
Podolski'yi konuş, Podolski'yi. Mayıs,
Ya.
Bir müsaade edebilirsen bir futbol konuşalım.
Şubat 2020'de paylaşım yapıyor.
Bak Bülent Uslu
Beyefendi Mayıslar bizimdir diyor. Podolski 20. dakikada kırmızı kart arıyor.
ben
Çık da bunu konuş, bunu. Bak biz delikanlı gibi Tyler Boyd için dedik ki oynamasın dedik, oynamasın.
ne konuşacağımı senden de iyi bilirim. Bak senden de çok iyi bilirim.
Senin adamın oynuyor, kırmızı kart arıyor.
Sadece biz tweet atarak konuşmayız.
Boş ver bu işleri.
Attığımız tweetin de arkasında dururuz. Buraya gelince de tweet de silmeyiz. Başka şey de yapmayız. Önce sen attığın tweetlerin arkasında dur. Tweetini silerek kaçmayacaksın. Attığın tweet'i de burada konuşacaksın.
Ya Krunic 2 gol atmış.
Sabri Ugan araya girip de demeyecek sana bunu.
Kerem, müsaade
Sabri
Hat-trick yapacak adam
edersen.
Ugan demeyecek sana bunu.
Ankara Gücü maçında. Millet orayı başka yere çekiyor.
Sevgili Ugan sana bunu demeyecek. Bir dakika Bülent Uslu bunları yazdı, bunları konuşmuyoruz demeyecek.
Senin gibiler ironiyi anlayamadığı için silmek zorunda kaldı.
Ya her şeyi konuşacaksınız burada ya içinize gelmeyenleri kıvırmayacaksınız.
Konuş, biz Allah'ın izniyle alnımız açık bizim alnımız.
Burada tweetini siliyorsun ya, attığın tweet'i siliyorsun.
Alnımız açık bizim. Her şeyi konuş.
Kendi kalesine atan oyuncunun tweetini siliyorsun.
Senin gibi anlama kabiliyetinde sıkıntı olan arkadaşlar için sildim.
Tweetini siliyorsun.
Adam bize 2 gol atmış.
Tweetini sildin mi silmedin mi?
2 gol atmış.
Sildin mi silmedin mi? Delikanlı olacaksın.
Adamsın diyorsun ironi.
Bak ben bir tweet attım.
Delikanlılığı senden öğrenecek değiliz biz.
Abi sahaya dönsek ya.
Ben bir tweet attım. Ben bir...
Hakikaten
Ya
Anlamadım ben.
Bülent, şu Fenerbahçe
lütfen ya. Lütfen
Abi ben
maçına dönelim.
15 dakikadır saha dışına.
Maça.
Evet, ben
Maça dönelim.
Adam bize iftira
Fenerbahçe
Bir şey söylüyorum ikiniz için de söylüyorum.
atıyor. Adam bize iftira atıyor sabahtan beri.
Yani şimdi bir şey söyleyeceğim.
Abi 15 dakika bak.
Bülent Uslu'nun iftiraları bittiyse Fenerbahçe'yi konuşalım.
Sosyal medyaya dalan Ahmet.
Bak abi.
Maça konuşalım. Maça dönelim.
Aynen abi. Fenerbahçe'yi konuşalım.
Ben bir cevap vereyim. İstediğiniz maça da konuşuruz abi.
Bülent Uslu bitti mi iftiraların kardeşim?
İstediğin maçı da
Müsaadenle konuşalım.
Abi sosyal medyaya dalan sensin Ahmet.
Şimdi bir dakika, bir dakika,
Önce
İftiraların bittiyse
bir dakika rica edebilir miyim
Hayır ya.
konuşalım.
Araya
Ahmet Ercanlar?
Var
Bir
Bülent girdi.
olaysa konuşalım.
dakika. Bir dakika ben bir vereceksin.
Ben cevap vereyim sevgili Sabri Ugan. Lütfen.